Herkese selam. Bugün Bali ile alakalı değil, kesinlikle alakalı değil. Fakat yarın bir gün yurt dışına çıktığınızda ve elinizde bir arsa veya herhangi bir şey varsa bununla ilgili bir video yapmak istedim. Çünkü canlı örnekleri çoğalmaya başladı bunun. Bilgi vermek için yapıyorum bunu. Şimdi biz kendi bir grubumuz vardı. Bundan 10 sene evvel, 5, 10, 6, 6,5-7 sene evvel. Onlarla şunu konuşuyorduk. Yani herkes arazi alıyor. Araziye yatırım yapıyor. Çok güzel. Şahane bir yatırım. Hiç ağzımı açacak halim yok. Fakat bu aldıkları arazilerin, evleri ikinci planda anlatacağım. Aldıkları arazilerin belediye rayiç değerleri üzerinden senelerdir vergi ödüyorlar. Ve belediye rayiç değerleri çok değişmedi benim bildiğim kadarıyla. Atıyorum siz araziyi işte 5 sene evvel 25 bin liraya aldınız. Belediye rayiç değerinde tapuda da 25 bin lira gözüküyor doğal olarak. Ve 25 bin lira üzerinden vergi ödüyorsunuz. Şimdi benim savım şuydu. Devlet sizden daha akıllı. Hiç kafanızı yormayın. Yani siz buna 25 bin lira üzerinden vergi ödüyorsun ama satmak istersen 3-4 milyona, 5 milyona, 10 milyona işte neyse artık şeyi, farkı, o kadar bir fark ödemek üzere, yani fark almak üzere satıyorsunuz zaten. Bu tarlalarda, köylerde, İstanbul dışı ne derler yerlerde böyle. İstanbul'da nasıl bilmiyorum yani İstanbul'u. Mutlaka orada da belediye rayiç değeri vardır ama satış değerinin aşağısındadır bu rayiç değer. Şimdi doğal olarak siz bu rayiç değer üzerinden vergi öderken devlet de zannediyorum şunu bekledi. Herkes kazandım zannetsin diye bekledi ve herkes arazilere saldırdı. Şimdi olacaklar şu, olmuş olan şu, bir örnek üzerinden gideceğim. Detay anlatayım anlatmayayım daha karar veremedim ona. Anca işte anlatırken eserse anlatırım. Bayrampaşa'da 500 evler Gazi Osman Paşa'da bir arazi düşünün. 6 dönüm, 7 dönüm. Sahibi de Ukrayna'da. İş yapıyor, ticaret adamı. Almış zamanda çoluğuna çocuğuna işte dursun diye almış. Bir gün beni arıyor. Efe'cim diyor ya İstanbul'a geleceğim, görüşelim mi? Görüşelim abi. Ne yapacağız? İşte hadi yemeğe içmeye falan filan. Klasik hikayeler. Ertesi gün oluyor. Ya diyor ki senin de iş yerin Bayrampaşa'da. Gel bir sen oraları biliyorsun zaten, ben 4 senedir 5 senedir gelmiyorum. Sen bana bir yol yordam göster. Şu şey Bayrampaşa'daki araziye bakalım diyor. Abi gidiyoruz Bayrampaşa'daki araziye. Bayrampaşa'daki arazinin üstünde bir cami ve 3 blok var. Aynı zamanda yollar açılmış. Biz anlayamadık tabii. Biz adamın arazisine mi gittik arkadaşımın, yoksa biz başka bir yere mi geldik? Hemen aplikasyonu açtık. Kadastra aplikasyonu var. Oradan arazinin ada paftasını girdik şeyden, tapudan bakıp. Abi biz tam arazinin üstündeyiz.
Koştura koştura yetkili merciye gittik. Yetkili mercinin açıklamasını söylüyorum. Biz burayı şu tarihte kamulaştırdık. Hesabınıza da parayı gönderdik. Hangi hesabı diyor? Bakıyorlar işte İş Bankası veya Akbank veya Bok Bankası neyse işte oraya gönderdik. Ya ben bankayla çalışmıyorum ki yıllardır diyor. Ama sizin hesabınız gözüküyor burada diyor. Bakıyorlar ki yani adam bakıyor ki hesap hakikaten gitmiş ama hangi para üzerinden gitmiş? 6 dönüm araziye giden para 170 bin lira. Arazinin bugünkü değeri 15, 20, 30 milyonlar falan yani öyle bir değeri var arazinin. Belki de daha fazla yani ben şeyden anlamam fazla, arazi fiyatından falan anlamam. Ama orada ne olduğunu biliyorum ben yani. Ne gördüğümü de biliyorum. Neler yapılmış onu da görüyorum. Ya bir dairenin 4, 5, 6 milyona satıldığı bir yer. 10 katlı, 15 katlı, 4 tane, 3 tane bina. Düşün yani kaç para var orada. Neyse ya peki nasıl falan filan artık açıklama bekliyoruz. Yani kafayı yemiş vaziyette herif. Ben de dinliyorum bunları. Biz bir hesabınıza parayı gönderdik. Siz 7 gün içinde itiraz etmediğiniz için askıya da çıktık diyor. Arsanın kamulaştırdığına dair şey de çıktık, askıya da çıktık diyor. 7 gün içinde itiraz etmediğiniz için doğal olarak diyor siz parayı kabul etmiş oldunuz diyor. Ve diyor bu kamulaştırıldı diyor. Şimdi dava mı? Tabii dava açabilirsiniz tekrardan diyor. Şimdi bunun yorumunu tamamen size bırakıyorum. Şimdi anlatmak istediğim konunun özeti bu. Sadece bu bir örnek. Benim elimde şu anda 10 tane örnek var. En kısa örnekte dün yaşadığım bir örnek. YouTube sayfasından tanıdığım çok cici bir abi var. Erdekli diye Edremitli diye <laughs> kaydettim onu Balıkesir'de. Onunla konuşurken bu konu denk geldi. İşte yerini satıyormuş falan filan. Fazla detaya girmeyeyim orada. Abi dedim arazinin şeyi için rayiç değer tespiti mahkemeye başvur dedim. Arazinin rayiç değer tespitini yaptır dedim. Niye dedi? Bu olayı anlattım. Rayiç değer tespitini yaptırmazsan sen bugün araziyi atıyorum almışsın 1 milyon liraya. 1 milyon lira cepte. Tamam, parayı verdin, arazi senin. Fakat araziyi kaç paraya satmaya çalışıyorsun? 25 milyon liraya. Veya 50 milyon lira veya 30 milyon veya 10 milyon. İşte bir şeyi satmaya çalışıyorsun. Ama rayiç değerinden yüksek bir değere satmaya çalışıyorsun. Şimdi burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntı sizin belediye rayiç değerleri üzerinden vergi ödüyorsunuz bu arazilere. Ve bunu devlet baba biliyor. Yani bunu bilmiyor değil ha, çok akıllı değilsiniz siz. Devlet baba çok akıllı.
Onu sizi bekletti, bekletti, bekletti. İşine gelen arsalar varsa, kamulaştırılacak yerler varsa, kendine ait yapacağı bir şey varsa yine örneğini veriyorum. O abinin arazisinin bir kısmına mı tamamına mı şerh koymuşlar tapuya. Niye şerh koymuşlar biliyor musunuz? Baraj yapılacakmış. Oraya o tapuya şerh koymuşlar. Satamıyor adam. Yine dönüyorum konuya. Mutlaka ve mutlaka nerede tarlanız, nerede araziniz, nerede anasının örekesinde yeriniz varsa lütfen ve lütfen gidin mahkemeye başvurun. Neydi lan? Unuttum. Söyleyeceğim, unuttum. Yani rayiç değer tespiti için mahkemeye başvurun. Ve bu rayiç değer tespitini başvurduktan sonra bilirkişi değer tespiti yapacak. Değer tespiti resmi olarak mahkemece onandıktan sonra bunu mahkemeye verin. Mahkemeye verin diyorum. Belediyeye verin. Ve kayıtlara da sizin malınız, mülkünüz 100 liradan değil de atıyorum 5 milyonluk değerden, 3 milyonluk değerden, 10 milyonluk değer, 100 milyonluk değer, artık ne hangi değerden girecekse bilir kişi bunu. Ve belediyede bu gözüken rakam üzerinden vergi ödeyin. Bugün hayal kurarken yani 20 milyona satacağım arazi, 50 milyona, 100 milyona satacağım arazi derken 100 bin lirada araziye para yatırırlar. Bir de hiç böyle atıyorum yıllarca ticaret yapmışsınızdır veya yapmışsınızdır, bir hesabınız vardır bir yerde veya 2-3 bankada ama bir hesabınızı hiç kullanmıyorsunuz. Böyle 0 lira vardır orada. İşte o 0 lira olan hesaba gidiyor para. Sizin hiç aklınıza gelmeyen yere gidiyor para. Yani devamlı kullandığınız hesaba para gitmiyor. Ondan sonra siz bunun 7 gün sonra farkına vardığınızda Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Zaten kamulaştırılmış oluyor. Siz istediğiniz kadar dava açın. Sizin itiraz hakkınız yanmış oluyor bir kere. Orada 1-0 mağlupsunuz. Hesabınıza rayiç değerden, çünkü o değerden vergi ödediniz siz, 2-0 mağlupsunuz. Eğer devlete verginizi özellikle bugünlerde bak söylüyorum çünkü bu bahsettiğim konu rezerv alan yasası torba kanunda yasa olarak eklendi bu. Rezerv alan eskiden şehir dışlarıydı. İşte orman alanları, bahçeler, meralar, bilmem neler şehir büyüdükçe büyütülebilir olarak gösterildi. Fakat rezerv alanda artık şehir içi de var. Şehir içi de dahil buna. Ne demek istediğimi herkes anladı. Yani rayiç değerinden göstermeniz gerekiyor ki verginizi de öyle ödemeniz gerekiyor ki devlet bu malı kamulaştırırsa kendi için hakkıdır. Size rayiç değerden para ödemek zorunda.
Evet, siz vergiyi yüksek ödeyeceksiniz. Gayet normal. Çünkü yıllarca herkes 10 milyonluk arsasına 50 lira vergi ödedi. 100 lira vergi ödedi. Yani bu gerçeği de yadsımayalım. Herkes bilsin bunu. Ha, bugün kurallar bu. Bunu da bilin. Sonra geliyorum ikinci mevzuya. Binanız var. Pardon, binanız demeyeyim. Daireniz var. Daha küçükten gidelim. Hatta bir binada iki daireniz var. Bir detay var, o söyleyemeyeceğim onu. Yani çok keskin bir detay o. Onu söylemeden geçeceğim. Merak eden varsa yazar, yazarım ben ne olduğunu. Belediyeden arayabilirler sizi. Efendim işte daire sahiplerini Ahmetciğim, Mehmetciğim, Selamicim işte gelin belediyeye konuşacağız. Tamam, konuşalım. Burada diyorlar ki binanız yeni deprem yönetmeliğine göre, deprem yasalarına göre binanız kifayetsiz. Yani depreme dayanıklı değil. Tamam. Nerede bina? Maltepe'de deniz manzaralı böyle 6 katlı 7 katlı bina. İçinde 2 tane dairem var. Tamam, ne yapacağız efendim diyorlar. İşte bakan, başbakan neyse işte orada konuşulan. Şöyle yapacağız diyorlar. İşte binayı yıkacağız. Tamam. Yeniden yapacağız. Tamam. Size daire başı 700 bin lira hibe vereceğiz. 700 bin lira. Daire 10 milyon lira. Bak bunu kenara yazın. Deniz manzaralı daireden bahsediyorum. Maltepe'de en güzel yerde sana 700 bin lira para veriyorlar. Hibe, hibe yalnız bu ha. Beleş para. Artı size 700 bin lira da tefe tüfe oranında kredi vereceğiz diyorlar. 700 bin lira tefe tüfeyi faiz hesabı bilen varsa aranızda lütfen hesaplasın. Ben hesapladım, söylemeyeceğim rakamı buradan. 700 bin lira rakam, o taksitle aldığınız 700 bin lira var ya, o da öyle güzel bir rakama geliyor ki yani neredeyse bir şey fiyatına. Peki gerisi ne olacak diyorlar. Yani daire mesela 8 milyon, 10 milyon veya 7 milyon. 1400'ü aldık, hani 700'ü beleş, 700'ü kredi, tefe tüfe 25 yıl, 20 yıl ödeyeceğiz onu. Tamam, eyvallah. Gerisinden nakit ödeyeceksiniz diyorlar. Şimdi bir adam düşün, işini gücünü bırakmış. Ya belli bir elinde birikim var. Ya ben bir iş adamı olarak düşünüyorum bunu. Emekli de olabilir. Miras kalmış bir ev de olabilir veya evler de olabilir bu. Tek geçim kaynağı da ev. Doğal olarak. Yani kiralardan gelen paralar. Gerisini nakit ödeyeceksek nasıl ödeyeceğiz diyor. Bizde o kadar para yok ki diyor. Ya o zaman şöyle yapacağız diyor. Binayı biz yapacağız diyor. Ne kadar tuttu? 6 evvelin rakamını veriyorum. Bak 6,5 evvelin rakamını veriyorum. Muhtemelen 80-90 metrekare bir daire. 2,5 milyon fiyat çıkardılar buna. 2 milyon 600 bin lira bir fiyat çıkardılar. Eğer yanılmıyorsam, tam hafızam beni yanıltmaz kolay kolay. Yani şeyim çok iyidir. Hani hafızam çok iyidir. Fotoğrafik hafızam da çok iyidir.
2 milyon 600. 700 oradan kredi aldın. 700 hibe teşviği aldın. 2 milyar 600 milyon eksi 1 milyar 400. 1 milyar 200. Nasıl olacak bu iş? Bunu veremiyorsanız şöyle şöyle yapacağız diyorlar. Yani devamını getirmiyorum. Yine kredi çekmeye zorlayacaklar seni. Bu sefer çektiğin kredi bugün faiz oranı ne bilmiyorum. 48, 52, 60 civarı falan herhalde. Hadi diyelim ki ocağa doğru işte güya ekonomi düzeldi. Güya ekonomi düzeldi. Faizler de 35'e indi. 35-36 indi. Sen bankadan bu parayı 40'la falan çekebilirsin anca. 40'la çektiğin para 10 yılda ödeyeceksin ya. Senin ödeyebileceğin boyut değil o. İnşaat süresi 2 sene 3 sene. Zaten inşaatı yanlışlıkla 2 senede bitireceğiz deyip 4 senede bitirirlerse zaten o mal sahipleri kirada oturmaktan bilmem ne o parayı da ödeyemezler, taksidi de ödeyemezler, hiçbir şey ödeyemezler. Çok kısa anlattım mı zannediyorum. Lütfen bu videoyu bir daha bir daha izleyin. Evinizin rayiç değer tespitini yapın. Arsanızın rayiç değer tespitini yapın ve ödeyin. Dün anlattığım konu bugün önüme düştü. Mesaj atıyor bana abi. Haklı olarak. Düşük vergi vereceğim diye malınızdan olmayın. Bak bu kadar söylüyorum. Düşük vergi vereceğim diye malınızdan olmayın. Hem devlete verginizi ödeyin, hem de malınız kamulaştırılırsa yarın bir gün gerçek değerinden size ve bu rayiç değer tespitini de senelik yapmak zorundasınız ha bu enflasyonda. Yani her sene bir rayiç değer tespiti yapmak zorundasınız. Kamulaştırmaya karşı kendinizi korumak için. Nokta.